Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Yalı Çapkını dizisinin son fragmanında neler olacağını derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yalı Çapkını büyük bir sürprizliğe el atarak izleyiciyi çok şaşırtmıştı. Peki ikinci sezonda neler olacağını biliyor musunuz? Fuat'ın ölüm haberine Korhan ailesi yıkılırken diziye duygusal bir atmosfer hakim olmuştur ve Korhan ailesinin üzüntüsü izleyiciyi de üzmüştür. Özellikle ise Ferit Fuat'ın kaybından çok derinden etkilendi ve geçtiğimiz bölümlerde çok duygusal anlar yaşandı. Bu süreçte ise beklenmedik halde gelen karar dizinin yeni bir döneme gireceğini söyledi ve bu herkesi aniden çok şaşırtmıştı. Yalı Çapkını dizisinin final olmasına sevinenler halinde üzülenler de çok oldu ve ikinci sezonda Ferit'in ölüp ölmeyeceği merak edildi. Gelen iddialara göre ikinci sezonda bir karakter daha diziden ayrılacaktır. Bu ayrılan kişinin Ferit olmasını istemeyenler videomuzu beğensin de sayımızı senaristlere gösterelim. Yeni bölüm hakkında spekülasyonlar başladı ve izleyici buna çok üzüldüğünü belirtti. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Diziden çıkan isim Ferit olmasın, onu çok seviyoruz diyenler videoyu beğensin de sayımızı senaristlere gösterebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.